Abdülhamit tarafından kendine bağlı olan İlya Halyo, ismi İlya Halyo olan Yahudi bir esnaf tarafından burası yaptırılıyor. Yaptırıldıktan sonra bu işte o zamanlar ayna kullanılmaya başlanıyor toplum arasında tamamen ve burada birçok ayna satıcısı var. Ondan dolayı ismi Aynalı Çarşı olarak kalıyor. Şimdi şu anki gördüğünüz halini ise geçen 18 Mart 2007'de 7'ye yetiştirdiler. Küçük bir yerdi ama şu anda küçük bir kapalı çarşının çok çok küçültülmüş bir hali gibi düşünebilirsiniz. Bakın şimdi saat 9'u 9.30'a geliyor. Böyle girelim, saat 9.45'te diğer ucunda buluşalım. Birkaç hediye almak isteyen de alabilir. 9.45'te diğer ucunda buluşuyoruz bakın. Karşıdaki yeşil kapının altında. Efendim? Yok, 20 dakika var.
Ulan zaten burada bir şey yok ki.
20 dakikamız var.
Hemen terlik.
Yani burada terlik olur mu?
Abi 500 lira.